Efendim Urfa'da İbrahim abimin ve Fikriye annemin misafiriyim burada. Burası çok güzel bir ortam efendim. Birazdan Urfa'nın vazgeçilmezi iki tane lezzetten bahsedeceğim size. Biri çiğköfte, biri de yumurtalı köfte. Çiğ köfteyi duydum. Daha önce de yedim. Fakat yumurtalı köfteyi hayatım boyunca hiç tatma fırsatına erişemedim. Fakat çiğ köfteyi de yerinde hiç yemedim. Burası da yeri. Yumurtalı köfte dedim ya, ilk defa karşılaşıyorum. Gerçekten e, çok farklı bir lezzet ama ikisinin de adetleri var. Birisi sıra gecesinde yapılıyor efendim. Çiğ köfte deyince sıra gecesi malumunuz vazgeçilmezleridir, değil mi? Ama şöyle bir şey, bu da aslında kadınların gün diye tabir ettiği değil mi? Hep beraber toplanırsınız, oturursunuz, bir altın günü yaparsınız değil mi? Sohbet edersiniz, muhabbet edersiniz. Kadınların yani bayanların birlikte bu nadir toplantılarında vazgeçilmezi efendim. Yumurtalı köfte. Ustam nasıl yapıyoruz?
Başlayalım.
Nasıl oluşturuyoruz bu çiğ köfteyi? İçine neler koyuyoruz? Burada envai çeşit şeyler var.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi malzemeler.
Evet.
Etli küftenin malzemeleri.
Evet.
Yumurtalı küfte orada duruyor zaten.
Evet.
Şimdi etli küfte ilk önce eti yoğrulur.
Evet, şimdi isotu kattık.
Heh. Ondan sonra soğanı sarımsakla karıştırılmış.
Soğan sarımsakla karıştırılmış soğan katıyoruz.
He. He.
Bakın burayı dikkatle dinleyin ve izleyin.
He.
Niye mi?
Zaten
Çünkü Urfa'da size çiğ köfte tarifi veriyorum. Çok önemli.
bu da frenk suyu, Urfa'ya özgü.
Frank?
Evde yapar frenk suyu.
Yani ee, did you mean ee, domates?
Özü yani belesiye söyleyeyim domates. Domates. He.
Yani domates salçası diyebilir miyiz buna?
Buna domates salçası da diyebilirsen, frenk salçası da diyebilirsin.
Ha, bizim deyimimizle yani bizim bildiğimiz kadarıyla ismi domates salçası.
He. Ya bir Urfalılar frenk, frenk.
Urfalı'ya sorsanız da Frank.
Yani patlıcana bacan diyerek ama ayrılmadı.
Frank katıyoruz. Çok güzel.
Bu da karabiber.
Karabiber
He. Biri kimi koyar kimi koymaz ama ben daima severim. Az da olsa içine.
koyarım diyorsun.
He.
Çok güzel. Bunun baharatları anladığım kadarıyla çiğ köfteyi oluşturuyor değil mi?
He. Aynen.
Çiğ köfteyi çiğ köfte yapan baharatları.
Baharatları bir de eti zaten.
Et tabii.
He.
Etsiz çiğ köfte.
Bu da kara ettir. Kuzu eti.
Kuzu eti.
Yağsız yerinden alınır.
Öyle mi?
Eskiden bunu eski avratlar, şimdi nerede öyle avrat göremiyorsun Urfa'da. Öyle avrat yok çünkü.
Ee.
Hayatlı evde kara taş üstünde bir bıçak bir tokmak.
Oh.
Saatlerce bunu bir buçuk iki saat dögerlerdi.
Ya eskiler değil mi?
Döktükten sonra bu küfteyi yoğurup lezzetine ele bakarlardı. Aynen biraz da tuz alayım. Fazla masrafı yok.
Tuz atıyoruz.
Et bağlıdır ama lezzetlidir.
Evet.
Ondan sonra biraz hafif buz.
Buz ne alaka, dur ya, ne yapıyorsun?
Kadim dostum, yıllar benden çok şey aldı ama bu küfteden bir türlü buzu alamadı.
Abi işine karışmak istemem ama köfte yapıyoruz. Buz ne yapıyoruz? Limonata mı yapacağız?
Öyleyse sen sanatkara bırak, yapıp sen lezzetine bak. Buz olmazsa olmaz. Su burgulu şişirir.
Allah Allah.
Şişirdikten sonra bir de yeni şişirir.
Buzla yapacaksın yani.
Buzdan yapacaksan lezzetini alacaksan.
Evet efendim, gördüğünüz gibi çiğ köfte yapıyoruz. Limonata falan yapmıyoruz.
Aynen.
İçine buz katılıyormuş.
Aynen. Aynen.
Ben de yeni öğrendim.
Artık şükret, yat kalk dua et. Allah yüzüye baktı geldi. Beni buldu.
Abim artık buradasın, şanslısın diyor.
He.
Abim ben de öğreneyim.
Bu böyle bakacaksan.
Hah.
Burgulu eti birbirine yedireceksin buzdan. Burgulu,
Şimdi bunları attık, e, karıyoruz. Bulguru sonra mı atacağız?
he burgulu bir beş dakika sonra alacağım.
beş dakika sonra atacağız.
He bir beş dakika sonra alacağım.
Anacığım, nasılsın?
Efendim? İyiyim, teşekkür ederim.
Orada çiğ köfteyi yapa dursun. Sen bana şu yumurtalı köfteyi bir anlatıver hele. Neler var bunun içinde? Neler kullanıyoruz? Malzemeler neler?
Yumurtalı köfte, burgul, karabiber, karabiber, domates salçası,
Burgu, karabiber, domates salçası.
soğan, kuru soğan, sarımsak, biber.
Yani bunlar iç, aslında çiğ köftenin aynı herhalde değil mi hemen hemen?
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Evet. Tuz.
Tuz.
Bunları yoğurduktan sonra yumurta yağ pişirilir.
Hı hı. Yağda yumurta pişiriyoruz.
Evet. Ondan sonra yeşilliği alınır. Sonra yağdan yumurtayı alıp servis yapılır.
Servis yapılır diyorsun.
Evet.
Peki bunda et kullanmıyoruz değil mi?
Hayır, bunda et yok.
Bunun özelliğinden bir tanesi de bunun özelliklerinden bir tanesi de et yok.
Yumurtalı köfte.
Ee, diğer malzemeleri aslında çiğ köfteyle çok benziyor.
Evet.
E, fakat tabii yumurtalı olması da ayrı bir özelliği. Onu da ekstra e, yandan bir tavayla e, pişiriyorlar. Daha sonrasında karıştırıyorlar. O zaman sen de başla Fikriye annem.
Başlayalım.
Haydi bakalım bismillah. Bir tarafta çiğ köfte yoğrulurken diğer tarafta yumurtalı köfte hazırlanıyor. Benimse keyfime diyecek yok. Evet, gördüğünüz gibi soğan ve sarımsak karışık bir şekilde içine koyduk. Daha sonrasında domates salçası, e, isot efendim.
Tuz da biraz. Evet. Evet.
Yani sizin e, tabirinizde biber, kırmızı biber koyduk.
Urfa isotu. Evet. Evet.
Ve e, bir güzel karıştırıyoruz. Fikriye annem sizler için bir güzel karıştırıyor. Elinin lezzeti de içerisine geçiyor. Evet, ben hemen İbrahim abime döneyim. Ne durumdayız?
Vallahi iyidir. Neşesini ala ala.
Vallahi iyidir ama biraz biraz galiba yorulma var mı? Yorgunluk var mı?
Yok, yorum olmaz.
Ha? Ne kadar sürüyor bunun hazırlanması?
Yorum olmaz. yirmi dakika, yirmi beş dakikadır.
Ben niye sallanıyorsam? Ben de kaptırdım. <laughs> Kaptırdım gidiyorum.
E zaten özü neşesi burada alınıyor.
Değil mi? Neşesi burada.
Neşesi burada alınıyor.
Şimdi hemen yan tarafa geçeyim. Ne durumdayız diyeceğim ama çok enteresan bir şey var. E, ya Fikriye anne, sen bir farklı karıyorsun bunu.
Efendim.
Yani İbrahim abiden bir değişik karıyorsun.
Bu işi bulgurdur.
Evet.
Benimkinde et var, yumuşak.
O etli, bu yumurtalı. E, bayandan erkeklerin yoğurum şekli biraz değişiyor.
He. O da mı farklı ya?
Evet. Erkekler etli köfteyi bu şekilde yoğurur. E, bayanlar da böyle.
Ya.
Ya efendim bakar mısınız ne kadar ayrı ayrı usuller, ne kadar ince ince detaylar değil mi?
Aynen.
Yani tamam bir usul vardır bir lezzette, bir yemekte ama tabii iki tane üç tane usul vardır, bir yeme ahlakı vardır değil mi? Oturursun çatalla yenmez de elle yenir bir usuldür vesaire ama burada usuller bitmiyor efendim. Gördüğünüz gibi. Evet, seninki de bitmek üzere herhalde değil mi? Az mı kaldı, daha var mı?
Var var var.
Biraz biraz daha var.
Biraz daha var.
Evet.
Peki.
Bu da yorucu mu ya Fikriye anne?
Yok. Biz alışkın olduğumuz için, evet.
Sen seviyor musun? Eğlenceli herhalde.
Alışkın olduğumuz için bize yalnız zor gelmiyor.
Ya İbrahim abi, şu çiğ köftenin hikayesini bana bir anlat hele ya.
Bu İbrahim Aleyhisselam'dan belli bize Urfa'mıza miras kalmıştır.
Hı hı.
Urfa'mızındır. İbrahim Aleyhisselam Nemrut'un askerlerinden kaçarken o zaman da Nemrut bütün odunları topluyor. Yakılacak ne varsa topluyor. İbrahim Aleyhisselam'dan arkadaşları bir mağaraya sığınıyor.
Mağarada şimdi açlıktan adam ne yapar? Yavan ekmek bulsa, açlıkta yavan ekmeği kebap niyetine vursan.
Tabii. Değil mi?
Allah dostlar işte. İbrahim Aleyhisselam aklına bu geliyor. Ceylan etinden o zaman.
Ceylan etinden yapıyor.
He, ceylan eti. Onu karadaşın üstünde dökerek bu küfteyi yapıyorlar. Odur budur bizim Urfa'mıza mirastır.
O günden bugüne kadar değil mi böyle çiğ köfte orijinalliğini koruyor.
Bugüne, bugüne kadar aynen. Aynen.
Ee, sadece ceylan eti değil herhalde değil mi?
He.
Ceylan eti biraz değişti o dönemde.
Urfa'nın simgesi. Urfa'nın zaten ilk Urfa dediğim çiğköfte aklıya gelir.
Evet. Malzemeleri iyice yoğrulan, lezzetleri birbirine karışan yumurtalı köftenin şimdi yumurtasını katmaya geldi sıra. Çırpılan yumurtalar bol yağda bir güzel pişirildi. Efendim şu anda gördüğünüz gibi yumurtamızı pişiriyoruz. Betül kardeşim pişiriyor yumurtayı.
Yeterli.
Yumurtamız olmak üzere.
Getir yağını alalım önce.
Şimdi yumurta bitti. Ne yapıyoruz şu anda yumurtayı üstüne mi?
Yağını alacağım önce, karıştıracağım.
Ha, yağını önce.
Evet. Yumurta en sona kalsın ki yumurta içinde ifalanmasın.
Evet, gördüğünüz gibi Fikriye annem diyor ki önce yağını alıyoruz diyor.
Evet.
Daha sonra.
Sonra da yeşilliğini alacağım.
Hı hı.
Tamam Betül.
Of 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 of. Şimdi yağıyla birlikte karıyoruz. Devam ediyoruz karmaya.
E evet.
Çok enteresan. Yumurtayı pişirdiğimiz yağıyla köfteyi karıyoruz efendim. Şimdi
Dök.
He, alacağım alacağım.
yeşilliklerimiz geldi. Maydanozumuzu katıyoruz
Evet.
Bekleyen gelmeli.
içine. Soğanımızı atıyoruz. Yumurtayı ne zaman atacağız ya?
Ha, yumurtayı da şimdi alacağım. Bunu karıştırma, yumurta en son.
Hmm. Şimdi artık bundan sonra bir şey katmayacağız mı içine?
Hayır.
Bitti.
Evet. Getir Betül, yumurtasını da getir.
Her şeyi kattık. Eyvah, yumurta geliyor. Efendim çiğ köfteye ilk defa yumurta katıldığını görüyorum.
Onun içine biraz su koyup çalkala ver bana.
Yumurta ile birlikte Fikriye annem bir güzel yoğuruyor.
İçine.
Dök.
Oh, kalan yağlarını da döktük içine.
Evet.
Amanın ne güzel kokmaya başladı ya. Bunun kokusu bir başka Fikriye anne.
Tabii tabii yumurtalı olduğu için bu bir değişik.
Gerçekten çok farklı görünüyor efendim. Gördüğünüz gibi yumurtalı köfte.
Evet.
Evet, hemen İbrahim abime dönmek istiyorum. Ne durumdayız?
Vallahi hazırım sen geldi. Hemen el yat o yeşillik de bir ver xeyriye.
Heh. Hemen bunları vereyim. Soğan görüyorum.
Aynen yeşillik.
Yeşillik.
Yeşil soğan. Bu da her sabah illa yemekte yerim bu yeşil soğan. Bu her sabah balcan, isot olmazsa olmaz Urfa evlerinde.
Mis gibi şifa. Of. Of. Sabah kahvaltıda mı yiyorsun ya isodu?
He. Sabah balcan, isot olmazsa olmaz. Urfa'da hangi sokağa gir, fırıncıya git, tepsiden çok, etten çok balcan isot sabah bulsan. He he.
Balcan isosu. Demek ki ben Urfa'da olsaydım sabah kahvaltısında
Köftenin
Babu sabah sen gel.
patlayacak.
maydanozunu da verir misin Oğuz Bey?
<laughs> Efendim?
Balcan isot.
Maydanoz orada kaldı, ver.
Maydanoz. Hemen Fikriye anne maydanoz istedi.
Evet.
Maydanozumuzu veriyorum. Değil mi?
Ver.
Dökeyim mi?
Ver birazını da oraya ver diyeceğim.
Ee, dök, hepsi bizde olsun.
Neyse tök hepsini bize ver. Dök özü gibi olsun.
Bizde kalsın. Haydi bakalım.
Suyun için koyduk.
Suyu koydum ki birbirini tam tutsun, bir de lezzetini versin.
Ha, evet.
Bazı Urfa eski avradları etli küfteye en sonunda biraz su vurur.
Hmm. Efendim geldik işin en güzel kısmına. Şu anda karşımda iki tane e, tamamlanmış. Biri çiğköfte, biri de yumurtalı köftemiz var.
Aynen.
Ve artık ben e, tadına bakmak istiyorum.
Elbette.
Senden başlayalım.
Aynen. Aynen.
Peki. Meşhur mu meşhur? Urfa'nın olmazsa olmazı.
Onu bırakabilirim.
Gel babam gel.
Her
Çiğ köfteye gel. Boşuna dememişler. Bakar mısınız şuraya ya? Şu güzelliğe bakar mısın?
Abini böyle ayrı verim.
Of of of.
Bir sıkım da Urfalılar bazen böyle diye örnek verim. Anam küfte yapıyor. Bir baktı amma oğlu girdi. Hele yenge bir sıkım ver, hele bir sıkım atıştırım. Ala.
Bir sıkım var ha bundan.
Ala ala.
Hadi bismillah.
Daha de bakak.
Sevgili izleyiciler. Çiğ köfteyi marulsuz düşünemeyiz. Aa, acıymış biraz. İbrahim abi.
Zaten özü odur. Acı burada unutacaksan, acı demeyeceksin.
Evet.
Ne yediğin burada acıdır. Acı olmadı mı olmuyor.
Çok güzel. <laughs> Kusura bakma. Kusura bakmayın. Ben tabii acıya alışkın bir insan olmadığım için acı yerken beni bir gıcık tutuyor.
Normaldir, o alışırsın, alışırsın.
Çok güzel. Gerçekten müthiş. Ama evet, acı ben alışık olmadığım için şu anda ah hıçkırık tuttu, kusura bakmayın.
Odur.
İbrahim abim bir güzellik daha yapmış buraya. Bir şey daha koymuş benim için.
Aynen, aynen.
Bunu da yersem ölürüm herhalde İbrahim abi.
Aynen. Yo yo bir şey olmaz, olmaz. Şifadır bu.
Tamam, ben en azından burada dursun. Oh çok güzel.
Aynen.
Ayran.
Geldi su getirdi gözümün önüne. Suyu ver, takviye ayran getirdik.
Getir baba.
Al, al, al.
Getir.
Bir sıkım idi böyle oldu. Bir sahan sen nasıl olsan ben merak ediyorum seni.
Şimdi biraz sakinleştim. Ama tabii çiğ köfteyi sen katmasan çiğ köfte olmaz.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Doğru. Bu arada gerçekten acılı mı? Acılı çiğ köfte yedim. Gördüğünüz gibi tamam. Biraz hıçkırık tuttu ama şu an kendimdeyim. Diğerlerini de yiyebilirim.
Yiyeceksin.
Yiyeceğim zaten. Yiyeceksen diyor. Baba gördün.
Ya ben seydirmeyeyim.
Yiyeceksen.
O acı seydirtiyor acı.
<laughs> Geldik sıradaki lezzetimize. Yumurtalı köftemize. Gördüğünüz gibi muazzam bir şekil var burada. Ve şimdi bir lokma izninizle artık tatmak istiyorum bundan da. Evet, hayatımda ilk defa yumurtalı köfte yiyeceğim efendim. Yumurta köfte, köfte yumurta. İkisi bir arada. Yumurtalı köfte. Bu nasıl yenir?
Yeşillikten de yiyilir, ekmekten de yiyilir.
Heh.
Çok adam kilo almaması için ekmek yemediği için yeşilliklerden, maruldan yer.
Ekmek yemediği için. Değil mi? Güzel.
Evet, evet.
Yeşillikle birlikte yiyelim.
Ekmeksiz çok adam yer.
O zaman şöyle hemen.
Şimdi gördüğünüz gibi marulumuzla birlikte yumurtalı köftemizin tadına bakacağım. Allah'tan yumurtalı köftenin acısı çiğ köftenin acısı kadar dokunmadı bana. Bu nasıl bir şeydir ya?
Beğendin mi?
Fikriye anne müthiş.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık, harika olmuş.
Afiyet olsun.
Yumurta desem yumurta değil. Köfte desem köfte değil. İkisi iç içe girmiş, değil mi? Muazzam bir tat oluşturmuş.
Evet, evet.
Ya en güzeli bu.
Değişik bir tat.
E toplandığınız zaman değil mi?
Evet.
Bayanlar sizlere sesleniyorum. Yapmayın öyle mozaik pastalar bilmem neler ya. Ya adam gibi yapın işte yumurtalı köfte yiyin ya.
Söyle söyle baba.
Müthiş.
Ayran al.
Ayran da al.
Değil.
Hmm.
Küfte başımın tacı, ayran onun ilacı.
Ayranımızı da...
Tez yoğur gelin bacı, ille de canım çiğ köfte.
He.
Allah'ına kurban.
Doğru değil.
Ya ne güzel söyledi, görüyor musunuz? O zaman ilacımızı alalım. Ah. Çiğ köfteden yedikten sonra yanıyorsun. Ondan sonra ayranla yangını söndürüyorsun. Bir nevi itfaiyeci görevi görüyor ayran. Olmazsa olmazları. Özellikle benim gibi acıyla aranız yoksa buraya geldiğinizde mutlaka bir ayran söyleyin. Beklesin orada buz gibi.